Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game hoş geldiniz. Yarın arkadaşlar gelecekler açıklandı. Tabii bu <laughs> çok önceden açıklandı. Ben şu an birazcık geç çekiyorum, kusura bakmayın. Daha erken açacaktım ama meşgul olduğum için atamadım. Yine de sizlere bir inceleyelim gelecekleri. Böyle ilk defa üç tane fotoğraf aynı anda paylaştığı bir görsel oldu. Çok güzel oldu. Şunu zaten kim olduğunu herkes biliyor, Kubo. <laughs> Yani herkesin bildiği bir oyuncu. Şöyle baktığımızda Kubo'nun kaydı. Hatta direkt şurada aşağıda var. Onu göstereyim. Kubo, Dani Olmo geliyor arkadaşlar. Dani Olmo'dan büyük ihtimal güçlendirici gelecek. Şimdi asıl fotoğrafı gösterip oradan oraya geçmek istiyorum ama nerede o gösterebilirsem. Evet, şu resim abi. Adem Lokman, Dani Olmo ve Kubo gelecek abi. Büyük ihtimal Lokman'la ya da Kubo'nun güçlendiricisini getirebilirler. Öyle tahmin ediyorum. Kubo'yla belki Dani Olmo'nun güçlendiricisi gelir. Gerçekten güzel bir paket bizi bekliyor. Bu arada da arkadaşlar yarın büyük ihtimal bu paketi açtıktan sonra da bir tane efsane challenge çekeriz. Sadece haftanın oyuncularından oluşan ilk on birimizde bir challenge videosu da çekeriz. Yani gönül ister ki yüksek seviyeli gelsin mesela, ne bileyim böyle Dani Olmo'nun yüz üçlük kartı gelsin. Hani ondan sonra Mixa Kubo'nun yüz üçlük kartı gelsin. Böyle yüz dört gelmez de. Yani gelirse güzel olur arkadaşlar. Büyük ihtimal bu şekilde gelebilir. Ya üçü de güçlendirici gelir mi? Gelebilir ama Konami bildiğiniz gibi bazılarına ek olarak hani bu üç oyuncuyu gösteriyor, iki tanesini güçlendirecekle üçüncüyü eklendirmiyor. Ama bu sefer üç fotoğraf paylaştı. Belki üçünü birlikte güçlendiricisi gelebilir, haberiniz olsun. O yüzden güzel bir paket bizleri bekliyor diyebiliriz. Umarım da güzel bir şekilde gelir arkadaşlar. Dediğim gibi yarın challenge videosu da geliyor. Bu yorumun altına da challenge ile ilgili şeyler de yazabilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz. Challenge'ları çekeriz. Şimdi görüşmek üzere. Yarın hafta geliyor. Hem eFootball'da hem de F C Mobile'de yeni videolarla görüşeceğiz yarın. Direkt hafta geldiğinde biliyorsunuz haftayı fullüyoruz abi komple. Paket açılışı da gelir. Şimdi bu kadardı. Haydi görüşmek üzere.